İyi günler. Bugün aslında zor bir konu başlığı belirledik. Toplumda çok sık görülen, birçok hastamızı ciddi anlamda sıkıntıya sokan reflü hastalığı, gastrointestinal sistemde önemli hastalıklardan biri. Reflü hastalığından kısaca bahsedeceğiz. Bu konudaki karmaşıklığı, bu konudaki fikir ayrılıklarını da tartışacağız. Çünkü reflü hastalığının hem tanısı hem tedavisinde genel olarak kılavuzlar dünyada yayınlanmış fakat genel geçer, herkesin kabul ettiği, fikir birliği ettiği genel bir konsensus maalesef yok. Reflü biliyorsunuz mide içeriğinin özofagusla mide arasındaki kapakçığı geçerek yemek borusuna, zaman zaman farinkse, larinkse, ağza kadar mide içeriğinin gelmesi olarak <clears throat> tanımlanabilir. Hastalarımızda en sık gördüğümüz semptomlar yanma, özellikle retrosternal bölge dediğimiz hemen göğüs kafesinin ön tarafında yanma, ağza gelen acı su, yine mide şikayetleri, eşlik eden mide şikayetleri, midede yanma, ağrı gibi en sık gördüğümüz şikayetler olarak kliniğe yansıyor. Ve hastalar bu amaçla tedavi olabilmek için çeşitli merkezlere başvuruyorlar. Burada tabii biz hastalarımızı tedavi etmeye çalışırken öncelikle kılavuzlarımızdan gerek yabancı menşeli gerekse ülkemizde yazılmış olan kılavuzlardan yararlanmaya çalışıyoruz. Genel bir kaide olarak reflü olduğu düşünülen hastada ilk işlem olarak PPI dediğimiz asit salınımını engelleyici ilaçların kullanılması tavsiye ediliyor. Buna göre hasta takibinin yapılması, özellikle genç, alarm edici semptomları olmayan hastalarda bu şekilde yaklaşmak gerekiyor. Bizim aslında bugün konuşmak istediğimiz ana grup o cerrahi. Yani hangi hastalar cerrahiden fayda görür, cerrahiye nasıl bir hazırlıkla gidelim, bu cerrahinin sonuçları nelerdir, kime cerrahi yapalım, cerrahinin komplikasyonları var mı, varsa neler? Bunları ben ağırlıklı olarak bunları konuşmak istiyorum. Tabii hastaların bir bölümü, reflü hastalarının önemli bir bölümü genç yaşlarda bu hastalık başlayıp bu hastalıkla uzun yıllar yaşamak zorunda kalıyorlar. Dolayısıyla burada cerrahinin gücü, önemi ortaya çıkıyor. Çünkü hiçbir insan 30 sene, 40 sene ilaçla bir hastalıkla mücadele etmek istemez. Eğer onun yanına koyabileceği, bunu elimine edebileceği bir yöntem varsa bunu tercih eder. Dolayısıyla halihazırda reflü tedavisinde ben cerrahinin önemli bir yeri olduğunu düşünenlerdenim.
Biz kimlere cerrahi yapıyoruz? Yani reflü hastalarında kimler cerrahiye uygun ya da kimler cerrahi olmalı sorusu önemli. Özellikle daha önce söylediğim gibi genç yaşlarda bu hastalıkla uğraşmaya başlayıp PPI'ye rağmen ya da çeşitli uyguladığı tedavilere rağmen bu tedavilerden hiçbir fayda göremeyen hastalar cerrahi için aday olabilirler. Genel bir kaide olarak PPI'lere cevap alınamayan hastalarda kimi yazarlara göre cerrahiden de beklenen fayda düşük olabilir. Bu bilginin hastalarımız tarafından bilinmesi lazım. Ama uzun dönem ilaç kullanmak istemeyen ve reflü tanısı konmuş hastalarda cerrahi mutlaka düşünülmeli. Peki cerrahiye hastayı nasıl hazırlıyoruz? Yani bir reflü hastasını cerrahiye nasıl hazırlıyoruz? Bunu da kısaca anlatmak isterim. Bizim biliyorsunuz mide bağırsak sistemi hastalıklarında endoskopik yöntemler tanı yöntemi olarak halen elimizde bulunan en kuvvetli, en güncel, en objektif tanı yöntemleri. Yine reflü tanısında da biz tanı basamaklarına endoskopi ile başlıyoruz. Endoskopi ile neler görebiliriz? Endoskopide ösefagusun en uç kısmında ösofajit dediğimiz reflünün yaratmış olduğu bir iltihabi tablo görebiliriz. Yine bu hastalarda hiatal herni dediğimiz mide fıtığı tablosuyla karşılaşmamız mümkündür. Bunlar en sık endoskopide gördüğümüz reflü bağlantılı değişiklikler. Endoskopi dışında biraz daha meşakkatli olan, biraz daha hem hastanın zamanını alan hem de biraz rahatsız edici olan tetkik yöntemlerini de mutlaka uyguluyoruz. Bunlar pH metre, empedans ve manometri. Bu tetkiklerin tamamı ösefagusun hem fonksiyonunu hem reflünün asidik mi yoksa daha çok safra ağırlıklı bir reflü mü olduğunu, nasıl bir atak oluştuğunu, hangi saatlerde oluştuğunu, ne miktarda oluştuğunu bize gösteren objektif testler. Bu testleri de hastalarımızın birçoğuna uyguluyoruz. Ondan sonraki aşama hastaya ameliyatın anlatılması, ameliyatın gerçekleştirilmesi aşaması. Burada <clears throat> ameliyat laparoskopik yöntemlerle yapılıyor. Bu laparoskopik yöntemler içerisinde zaman içerisinde çeşitli modifikasyonlar geliştirilmiş. Çok kısaca tekniği anlatacak olursak mide büyük kurvatur tarafından serbestleştirilerek yine ösefagusta bulunduğu yerde kruzlar dediğimiz onu çevreleyen kas katmanının arasından serbestleştirilerek midenin fundus kısmı ve kısmen de korpus kısmı ösefagusun son kısmına bir bohça gibi sarılarak dikişlerle tespit ediliyor. Ameliyat çok kabaca bu. Bu ameliyat sırasında mutlaka mide fıtığı varsa bu mide fıtığını tamir ediyoruz. Bunun dışında bu çevirmiş olduğumuz midenin ösefagusu çevirdiği miktara göre yani 360 derece çevirebilir, 270 derece çevirebilir teknikler geliştirilmiştir.
Biz daha çok 270 derece çevrilen modeli tercih ediyoruz. Buradaki amacımız da bu ameliyatlardan sonra hastaların en büyük sıkıntısı olan yutma güçlüğü, yerken gıdanın yemek borusuna takılma hissinin bu ameliyattan sonra daha az olduğunu düşünüyoruz. Şifa verici etkisi, tedavi edici etkisi ve kür edici etkisi ikisi arasında, yani midenin yemek borusu çevresine sarıldığı miktar arasında çok büyük, bu iki ameliyat tekniği arasında farklılık görülmemiş. Dolayısıyla biz daha çok bunu tercih ediyoruz. Peki ameliyat nasıl bir süreç? Ameliyat yaklaşık 1-1,5 saat süren bir ameliyat. Ameliyat sonrasında ertesi gün çoğu hastamızı taburcu edebiliyoruz. En sık duyduğumuz problem, bahsetmiştim, yemek sonrası oluşan, özellikle yemeklerle oluşan, katı gıdalarla oluşan disfaji, yani yemede güçlük, yemede ağrı şikayetleri olabilir. Bu hastaların önemli bir bölümünde belli bir zaman sonra hafifleyen ve kaybolan bir semptomdur. Ama bazı hastalarda bu rahatsız edici boyutlara varabilir. Bunda da çeşitli tekniklerle bu şikayetleri giderme yoluna gidiyoruz. Son olarak reflü çok yaygın bir hastalık. Bizim ameliyat ettiğimiz hastaların çok önemli bir kısmı yıllardır bununla uğraşan ve artık reflü nedeniyle depresyona girmiş, psikiyatrik tedavi alan insanlar. Biz böyle hastaları çok sıklıkla tedavi ediyoruz, ameliyat ediyoruz. Buradan vereceğim mesaj, lütfen reflü hastası olduğunu bilen ve medikal yaklaşımlarla tedavi görememiş ciddi semptomlar olan hastalarımızın bize başvurmasıdır. Herkese iyi günler diliyorum.